Hepinizin bildiği üzere İyi Parti olarak bizlerin Eskişehir milletvekili adaylarının hepsi Eskişehirli. Elbette Eskişehirli demek sadece kökenin Eskişehir olması demek değil. Eskişehir'de yatırımları varsa, ikameti buradaysa, bu sokaklarda ayak izleri bulunuyorsa onlar zaten bizim için Eskişehirli. Ben de bir Eskişehir seçmeni olarak yıllarca şunu savundum. Eskişehir'i Eskişehirliler yönetmeli. Biz listelerde Eskişehir dışında adaylar görmek istemiyoruz dedik. Ve bunu kendi partimizde sağladık. Fakat iktidar partisi Eskişehir'e, Eskişehirli adayları yine reva görmedi. Seçim çalışmasını navigasyonla yapan adayların Eskişehir sorunlarına çare bulmasını elbette beklemiyorum. Vatandaşımız kesinlikle kaygılanmasın. Eskişehirliler burada, oylarınızla iş başına gelecek, tüm sorunlar kökünden çözülecek.
Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne.